Selamlar dostlar, WHİTE HACK Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WordPress site açıklarını birlikte tanıyacağız. Bugünkü videomuzda göstermek istediğim açık robots.txt diye geçen bir açık arkadaşlar. Şimdi robots.txt açığını nasıl buluyoruz biz tabi? Ben bir tane site buldum WordPress'li. Sitemiz böyle gördüğünüz gibi. Ben bilmiyorum site sahibini. Ancak şöyle görecek olursak siteyi. Burada WordPress ile alakalı pluginler vesaire vesaire verilmiş. WordPress site açacaksınız falan, onlarla ilgili bilgilendirici içerikler barındıran bir site arkadaşlar. Şimdi biz tabi bu robots.txt açığını nasıl kullanıyoruz? Bunlar basit açıklar dostlar. Şimdi tabi şuraya geliyoruz. Bakın site URL'si. Bir slash ekledik. Robots nokta yazdık ya. Bakın gördüğünüz gibi burada sitede açık olan wp-admin slash yazılmış gördüğünüz gibi. Yani bu nedir? WordPress admin account'u. Slash'dan sonrasını sildik tekrardan. WordPress admin yazdık. Ben bu arada video önce de biraz baktım. IP inşallah banlamamıştırlar diyecektim ki banlamamışlar. Şimdi tabi default şifrelerimiz var. Bunlar ne olabilir? Admin password yazalım. Belki girer. Tabi girmedi. Ama şifremiz. Bakalım mı? Olmadı. Şimdi tabi bunun içinde farklı yollar var. Bu farklı yolu da ben bir dahaki videomuzda göstereceğim. Bir dahaki videomuzda WPScan isimli tool olacak. Kali Linux tool'u. WPScan'dan brute force işlemi yaparak buradaki şifreyi ve kullanıcı adını kolay bir şekilde kırabiliriz dostlar. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.